Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte parktayız. Bu Eylül.
Ben yeni geldim.
Bugün Cacarican'ın şeyini yapacağım. Öyle bir çıksana.
Ben yeni geldim arkadaşlar. Ulan yapma lan.
Ay. Kolumu çizdin.
Ar- arkadaşlar nehir geldi. Ay nehir ya mesela.
Kanka yapma.
Ya ben video çekiyoruz gerçekten.
Kanka yapma.
Bir şey söyleyeyim sen fotoğraftan çekiyorsun.
Taraf diye çıkar mısın? Ben öyle YouTube'a yükleyeceğim bunu. Hı. Bakın.
Arkadaşlar bugün üzüm video çekeceğiz. Olamaz. Ah!
Bir çık da Eylül, Eylül bir çık.
Arkadaşlar bakın. Ya bir şey söyleyeceğim arkadaşlara.
Kolumda bu var.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Zaten bu.
Sakın bak. Like atmıyorsunuz.
Bu arada kanal.
Like atmıyorsunuz.
Bu arada kanal.
Mahvederim bak sizi.
Bu arada kanal benim. Kanal benim.
Bak mahvederim seni.
Evet kombine bakacağız. İlk olarak yırtık yırtığı görmüyoruz. Bu. Bunda da birazcık yırtık var. Ee, bunu satın aldığımızda defol çıktı. İnternetten getirdik. Böyle bir eteğimiz, böyle bir.
Arkadaşlar özel 6000 liralık suluğum kayboldu. 6000 lira değil. Fiyatını bilmiyorum. Çok pahalı. Çok pahalı bir suluğum kayboldu.
Evet bu arkadaş
Arkadaşlar aa!
arkadaşlar bu kıyafete bağlı olduğu için çıkartamıyorum.
Arkadaşlar ben babaanneme suluğumu göstereceğim. Smile video çeksin sakın kapatmasın.
Patlayacağım. Ee, e, şu an bu kıyafete bağlı kolye. Siyah beyaz kıyafet. Böyle bir kollu. Bu arada ben bununla yarın şeye de gidebilirim karne günü. Böyle bir etek, böyle bir de bot. Kış günü aman yaz günü bot giydim. Şöyle bir göstereyim kombini. Bot 36 numara. Çocuk görmeniz çok normal çünkü farklıyız. Hemen şuramız var. Mangal yakıyorlar. Sen, sen, sen.
Cecerica.
Sen şarkıyı söyle ben dans edeceğim.
Ceri baba.
Başla. Şarkıyı söyle dans edeceğim.
Cana sake tak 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 tak. Sake tak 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 tak. Namaste. Jurut hayyak jayakan. Jurut hayyak jayakan. Na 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 na. Cecerica.
Çal.
Söylemeyeceğim.
Don mu var senin?
Şu. Şu sen çıktı merak ediyorum.
Abone olayım ve be- e, videoların hepsini beğeneyim.
Simayhira Yücetürk. Yalnız oynayarak yazmazsan çıkmıyor şöyle. Simayhira Yücetürk böyle yazacağım.
Allah Allah. Kaç tane videom var şu an?
Beş tane falan.
Şey anne seni çağırıyordu. Bir gözük istersen.
Annem beni çağırmıyordu.
Kanka ben burada misket arıyorum.
Benim tokam nerede?
Ya basmayın artık ya basmayın.
Öyle videoya kapattım.
Allah kahretsin.
Kapatmadım ki.
Ben yokken neler yaptın?
Ee, tık tak tık tak şey.
Aa gördüm gördüm video çıktı. Haydi.
Hadi ben artık kapatıyorum.
Bay bay.
Bir kere kaydıraktan kaysanı göstereyim. Kay dedim.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Hadi kay
Ay. Sen şeyin kardeşi değil misin Mert'in? Nereden biliyorum ama. Çıktığı yere bakın.
Bak çekti yere bak. Uzaktan da göster.
Kaydıraktan çıktı.
Uzaktan göster kanka.
Göstereyim kanka.
Arkadaşlar kanalımıza abone, bakın aboneye tıklamalısınız. Şurada abone de var. Burada da şurada da like var.
Ne olur istiyorsanız beğenin, istiyorsanız beğenmeyin. Gene beğen veya like atın ne olur.
Arkadaşlar bakın beni sevenler like atsın.
Şu an 50 bin abone olmak 50 abone olmak istiyorum.
Smayı sevenler abone olsun. Ya da ikimizi verenler like ve abone olsun.
Ee,
Görüşürüz arkadaşlar.
arkadaşlar sizden bir isteğim olacak.
Arkadaşlar ben ineceğim.
Beni 50 like yaparsanız çok az like 7 like.
İnmeme bakın. Lan şey. Ya şekil
7 like'ımız var arkadaşlar. Ben şu an 20 like bile olsak sevineceğim.
Ya şekil şekil.
Benim arkadaşım Hicran diye biri var. Hesabından değişik tabii ki de.
Cennetin bir çocuğu.
Videoya gidecek bu. Kanalımı kapatırlar senin yüzünden. Ya benim böyle hiç short videom falan yok.
Arkadaşlar.
O yüzden beni tanımıyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar özür dilerim bağırdığım için. Bu yaramaz bir şevki var.
Bir şey.
Benim inmeme izin vermiyor. Terliğimi alıyor arkadaşlar.
Şu an şarjım kaç? Ona göre çekeceğim. 4. Biraz daha çek.
Hadi uzun video çekelim.
Ay.
Görüşmeyi. Video çektik.
Selam.
Video. Sa sa na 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 na.
Bırak lan kolumu. Ah.
Rezde yavruş arkadaşımız bu da Eli. Eli gelsin mi?
Benim kolumu mahvediyorsunuz.
Elini çağır elini.
Şey buraya gel şey.
Mine.
Tak
Cennet sende. Şevki gösterme sakın Şevki.
Ya ay senin.